En iyi kuru fasulyeyi onlar yapardı. Yok oldular, yok edildiler. Onun az altında e, şey vardı, bizim Aslan Restoran var, hala açık. E, İstanbul'daki en hijyenik, en temiz restorandır. Çünkü girersiniz, kontrol edersiniz. Yemekler nasıl yapılıyor görürsünüz orada. Aslan Restoran. E, çok he?
Duruyor mu orası? Duruyor mu hala?
Duruyor duruyor, çok iyi.
Ha.
Ben e, gittim e, yani dört beş ay önce uğradım iki kere gittim, yemeğe gittim orada. Ondan sonra böyle çok güzel. Bakın e, şeyde şurada e, hiç o kadar es- eskiden şeye falan giderdik ki işte Hacı Abdullah'a falan. Ya, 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 gidilmiyor.
Ona artık gidilmiyor.
Çünkü pa- kimsenin parası yetmez. Ne gereği var? Hacı Abdullah'tan daha iyi yer yapan var. Nizam. Nizam'ın çorbasını ben hiçbir yere değişmem mesela. Tavuk suyu çorbası, Nizam pide evi var. Oranın tavuk suyu çorbasına bayılırım mesela. Yani çok güzel yerler var öyle İstanbul'da. Şeyler var.
Yok, güzel bir gastronomi kitabı çok hoş olur.
Evet.
Yani çünkü yok olmuş.
Şimdi sinema kitabı falan gelecek. Onlar.
Sinema, evet, gastronomi güzel olabilir. Ee, ben bu kitap kapaklarına koyduğunuz e, şeylerle ilgili, e, sözlerle ilgili bir şey soracağım. E, bu ilki Ana Refik Fersan bestesi değil mi? Dudaklarım ismini anıyor.
Şeyin, o şeyin işte e, Oğuzhan buldu onu ve ne koyayım ne koyayım dedim.
Ah Kadıköylü.
E, dedi ki şeyden koyalım dedi. E, neydi bizim kadın?
Eftalya.
Eftel yani.
He, Deniz Kızı Eftalya'dan e, ondan koyduk, evet.
E, Deniz Kızı Eftalya'dan. Fakat bu ikincisi e, araştırırken enteresan bir şeyler çıktı. E, bu e, Rıza Tevfik'ten alınmış iki mısra. Bu e, ikinci, üçüncü ve dördüncü mısrası e, sürekli farklı yazılmış.
Evet.
Yani orijinalini e, bulamadım. E, o yüzden şimdi bir öğrencime söyledim. Dedim ki bu kitabının orijinal şeyine bak. Acaba çünkü kendisi bazı kelimeleri değiştiriyor Rıza Tevfik'in. E, kitapların yayınlanırken şeyleri değişiyor. Bir e, şey uğruyor. Cumhuriyet'ten böyle bir e, kelimelerde değişiklik yapıyor. Merak ettim, kendimi değiştirdi yoksa e, bilgi kirliliği mi diye.
Bunu e, biliyorsun Tavukçu Han'ın oradaki meyhanede yazıyor.
Ama bu şey beni gerçekten uğraştırdı.
Hmm.
Kafama da takıldı. Çünkü
Kağıda yazıyor bunu e, şeyde e, sürekli e, değiştiğini biliyorum bunun. E,
yanlış okumuşlar. Çünkü defteri amali mi? Defteri amal, amel, ameli mi? Ya o kadar değişik okumuşlar ki. Onda mı, bunda mı?
hmm.
E, size mi, sizden mi? üç, iki, üç, dört çok farklı.
Ben he, ben buradan bu dizelerde eminim. Bu dizeler doğru. Yani ama dediğinde olabilir.
Ama üç ve dördü evet.
Evet, e, bir, yani biraz e, şeyci gittiğimiz için e, ne denir e, işin e, sıkı ama çok güzel yani bu kadar güzel anlatılabilir edebiyatın süreci.
Ha, öyle bir şey seçmişsiniz ki evet. <laughs> Üzerine. Evet.
Onu e, o evet evet evet.
Bu bir nefes değil mi? Evet, bir nefesten.
Bunu orada bir Ermeni aşuğu e, söylüyor.
Hmm.
Sazıyla meyhanede.
Şimdi yeni bir beste yapmışlar. Dün akşam ona da bir baktım. Birileri e, şey yapmışlar, söylemişler tekrar.
Eski parçaları, bizim klasik müziğimize ait parçaları ben en son en güzel e, bizim Burcu Göktürk. Muhteşem yorumluyor. Müthiş. Bayılıyorum yani ondan dinlemeye. Çok da güzel. Yani Burcu Göktürk'ün parçalarını bulursanız şeyde e, internette var.
Var var. Var.
Hepsi var. Dinleyin. Çok güzel. Eski parçaları yorumlayan artık kimse kalmadı yani.
Yani eski parçalardan <laughs> ne kastediyoruz?
Ya klasikler bizim eski
Alaturka.
Dede Efendi, Itri, Zekai Dede filan öyle.
klasiklerimiz yani. De, tabii canım, şeye kadar da gelebilirsiniz yani.
Ta- Tatyos Efendi bilmem ne.
Evet yani e, yani eski klasik.
Hı. Eski klasikler. Yani Şevki Bey,
Şevki Bey'e bayılırım da.
Hacı Arif Bey değil, onlardan eski.
Hacı Arif onlar da eski. Onları da Hacı Arif Bey'i söylüyordu Burcu değil mi? Hacı Arif Bey'in parçasını. Vücut iklimimin sultanı sensin. Yani çok güzel parçalar var.
Evet, e, benim aklıma takılanlar ve kitaplarda gördüklerim bunlardı. Daha çok Kadıköy'ü konuştuk ama orada malzeme çok çıktı. Bilmiyorum sebebini. Beni daha böyle bir e, şevklendim.
E, Kadıköy evet.
Suriçi, hayatım Suriçi'nde geçiyor. Belki ondan mıdır bilmiyorum.
Suriçi, Suriçi'nin çoğu yeri kayıp.
E,
Şimdi e, o kayıplar belki ayrıca yazılabilir. Yani mesela bir e, sinekli bakkal ayrıca yazılabilir.
evet, evet, evet.
Yani bir yeşil tulumba ayrıca yaz, yazılabilir. Langa, e, kafamda Langa ile ilgili bir tasarı var. E, Oğuzhan'a ben söylediydim. E, kafamda şöyle bir roman kurguluyorum. E,
Şimdi sen burada konuşurken benim kafamda başka bir tasarı oluştu abi.
hmm.
Hayalet İstanbul diye artık olmayan
Wow,
Evet, evet.
şey.
wow, çok güzel.
Mesela e, kafamda e, bu yaz yazmayı düşündüğüm bir şunun gibi. Bunda Tamburi Cemil'i ve İstanbul'unu anlatıyorum ya. Ahmet Rasim'i Langa'da Maksud'un meyhanesine oturtacağım. Arkadaşlarını da sokacağım oraya, İstanbul'u konuşacaklar.
Wow, çok güzel.
O dönemin İstanbul'u.
Orada kedileri de var Tamburi Cem'in.
Var, olmaz olur mu? Kediyle başlıyoruz burada. <laughs> Zaten Tamburi Cemil karısıyla ömür boyu biliyorsunuz küs.
Ben
Ya, ya, ya.
Sebebi de kedi. Tamburi Cemil şeyden gelirken, Samatya'dan gelirken bir yağmurlu havada e, bir kedi yavrusu buluyor.
İnanılmaz.
Tekir kedi yavrusu. Bunu alıyor, paltosunun cebine, evine götürüyor. Ondan birlikte yatıyor, ediyor. Sonra evlenirken kediyi de eve getiriyor. Fakat kadın istemiyor kediyi.
Kadın kıskanıyor herhalde.
Kadın kıskanıyor tabii.
Kıskanıyor.
Çünkü kedi geliyor, Tambur'un Cemil'in koynunda yatıyor.
Aşık kedi.
Orada ondan yatmaya alışmış, ondan uyumaya alışmış. Kadın tabii cinnet geçiriyor. Sonra kediyi yatağa girdiklerinde, yatak odasına girdiklerinde yatak odasının kapısını kilitliyor. Kedi gelmesin diye. Kedi ağlıyor bütün gün. Şeyde gece. Sonra kadın bunu şeye koyuyor. Bu olay şeyde geçiyor.
E, bizim e, yok yok hayır hayır bizim e, şeyde Babıali'de Cağaloğlu'nda
Kızıl Toprak mı ne o?
Hmm.
ki konaklarında.
Ha, ha.
Tabii kediyi atıyor. Kedi sonra ölüyor. Tamburi Cemil o günden sonra kadınla küs. İçinde kadına karşı bir şey kalmıyor yani.
Kıskançlık.
Kadın da e, bu arada da kadın hamile. Mesut Cemil'e hamile. Mesut Cemil doğuyor. Kadın intikamını şöyle alıyor. O ondan konuşmuyor ya hiç, e, gidiyor içeride kanepede, salonda kanepede yatıyor filan. İntikamını şöyle alıyor. Adam çocuğunu, doğan oğlunu görmek istiyor. Göstermiyor. Çıkınız diyor, şey yapın diyor.
Koskoca Mesut Cemil.
Mesut yani şey Tamburi o gün gidiyor şeye iniyor, Kumkapı'daki meyhaneye, böyle yıkılana kadar içiyor, sarhoş oluyor ve o romanın şeyinde onu anlatıyorum zaten, o nasıl e, sarhoş olduğunu, nasıl yıkıldığını, nasıl bir üzüntü duyduğunu ve kediden oluyor bütün.
Vay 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 vay.
E, ta ki e, Mesut Cemil e, oğlan biraz büyüyene kadar oğlan bu sefer bahçeye kendisi, eve kendisi kedi getiriyor çocuğu. Anne bu sefer şey yapamıyor.
Mesut Cemil de kedici.
Mesut Cemil de büyük kedici.
Kedici.
Mesut Cemil, e, Gülper Hanım gibi sadece kediler üzerine hikaye yazan birisi. Başka bir şeyi yok.
O, o kitabı da bulamıyorum.
Hangisine?
Onun bir kedileri anlattığı kedi.
Kitaplaşmadı o. Şeyin Gökhan, Gökhan Akçura oradan bulabildiklerini aldı.
Ben o...
Kendi kitabına, kedi kitabına koydu onları.
Ha.
E, kitaplaşmadı.
Öyle miydi o kitap?
Çünkü yok yok Gökhan Akçura'nın kedi kitabının içinde onlar.
Deli gibi aradım o kitabı, bulamadım. Heh.
Fakat orada eksik. E, sonradan e, bizim Hüseyin Kıyak e, üç dört tane daha buldu. Onun şeyini. E, çok güzel, çok güzel.
Muhteşem hikayeler Mesut Cemil. Muhteşem yani.
Sonra kadın en son e, kocasıyla e, anlaşmanın yollarını arıyor ama e, çok geç, verem artık şeyi bitirmiş oluyor Tamburi Cemil'i.
Müthiş. Jean Gabin'le Simone Signoret'in Le Chat diye bir filmleri var.
Aa, kedi şey sağ ol Filiz.
Ee, ama yani başka bir ortamda yine ben de devamını da getirmek isterim.
<laughs>
Halit Hoca, Halit hocamdır yani şeyde.